Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch 7 replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı Hw37. Saatimiz Türkiye'de Trendyol üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine getirtmiş olduğum Trendyol satış linkini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Güncel fiyat bilgisini ve satın alma linkini oradan kontrol edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videonun detaylarına geçebiliriz. Saatimiz 1.75 inç 320'ye 385 piksel yoğunluğa sahip bir ekranla bizi karşılıyor. Ekran deneyimi olarak gerçekten çok güzel bir ekran deneyimi bize sunduğunu söyleyebiliriz bu akıllı saatimizin. Bluetooth versiyonu olarak 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış. Ekran ve malzeme kalitesi olarak da gerçekten çok başarılı bir replika olduğunu söyleyebiliriz. Şu an farklı renklerini ekranda görüyorsunuz saatimizin. Aynı zamanda bu saatimizde 230 mAh bir batarya kullanılmış. Yine IP67 su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası da bulunuyor. Saatimizde 50 gramda bir ağırlık var. Kolumuzda gayet güzel ve rahat durduğunu söyleyebilirim. Satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde görüyor. Gördüğünüz gibi sade ve şık bir kutu. Üzerinde Wear Fit Pro'nun amblemi bulunuyor. Bu şekilde bir şarj aleti. Mıknatıslı manyetik bir şekilde gördüğünüz gibi uzun bir şarj aleti. Ve saatimizin kendisi çıkıyor. Kutu içeriği olarak ekstra bir kordon bulunmuyor. Bu şekilde renklerini size göstermek istiyorum saatimizin. Elimde siyah renk, pembe ve gri renkleri bulunuyor. Size tek tek bunların nasıl durduğunu göstermek istiyorum videomuzda. Bu şekilde bir pembe rengimiz de var. Gördüğünüz gibi özellikle bayanların tercih edebileceği bir renk. Gayet şık durduğunu söyleyebilirim malzeme kalitesi ve görüntü açısından. Bu şekilde de bir gri rengimiz bulunuyor. Metalik rengimiz. Diğer replikalarda genelde beyaz kordon geliyordu. Bu replikamızda gri kordon geliyor ve sağ tarafta mikrofon ve iki adet tuşumuz bulunuyor. Sol tarafta da gördüğünüz gibi hoparlör kısmımız yer alıyor. Arka tarafta da yine sensörlerimize ve şarj edebileceğimiz pim kısmına yer verilmiş durumda. Bu şekilde bir ekran kalitemiz var. Gayet güzel görünen bir ekran ve bu şekilde pim kısmını çevirdiğimiz zaman, tuş kısmını çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi temalar arasında direkt geçiş yapabiliyoruz ve bayağı bol bir tema aldığını söyleyebilirim bu ana ekranımıza. Biliyorsunuz Wear Fit Pro uygulamasını kullanan çoğu replikada yaklaşık 5-6 tane alıyordu. Burada gördüğünüz gibi 15-16 tane kendi sayfasına, ana sayfasına tema alabiliyor bu saatimiz. Bu da gerçekten güzel bir özellik olmuş. Yine özelleştirebilir temalarımız da bulunuyor. Kendi fotoğraflarımızı koyup özelleştirebiliyoruz.
Bu saatimizde bu özelliklerimiz de ekstra olarak bulunuyor. Temaları size şöyle ana sayfada bulunan temaları genel olarak gösterdim. Ekran ve malzeme kalitesi gerçekten güzel bir saatimiz. Gördüğünüz gibi kavisli bir ekrana sahip saat. Bu da güzel ve hoş bir görüntü sunduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde orijinal Apple Watch'larda bulunan tema tarzımız bulunuyor. Büyütüp küçültme tuşumuz aktif bir şekilde çalışıyor ve hiçbir şekilde kasma ve donma hissiyatı uyandırmıyor saatimiz. Bu konularda gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve bu şekilde menü tarzlarımız da bulunuyor. 3 adet menü tarzımız bulunuyor bu saatimizde. Bu şekilde yana kaydırmalı ve aşağıdan yukarı şeklinde de menü tarzlarımız bulunuyor saatimizde. Aynı zamanda elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Bu hızlı panel kısmı bu şekilde ikiye ayrılmış durumda. Burada ayarlara hızlı geçiş ve birkaç özelliğimiz bulunuyor. Bu sağ tarafa doğru çektiğimiz zaman burada da ekranın sürekli açık kalmasını sağlayacak Always Display özelliği bulunuyor. O kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman ekran sürekli uyanık kalıyor. Sessize alma ve ekranı kilitleme gibi özellikler de bu kısımda yer alıyor. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman da bildirimler kısmına ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bildirimleri bu şekilde saatimiz alıyor. Şimdi de bölünmüş ekran kısmını size göstermek istiyorum. Elimizi sola doğru çektiğimiz zaman burada bölünmüş ekrana ulaşıyoruz. Son girdiğimiz uygulamaları ve acil arama butonunu görebiliyorsunuz ve yine saate yer verilmiş. Bildirimleri nasıl aldığımıza bir bakalım. Bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik uyanmıyor. Ancak bildirim geldiği anda kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekranda asılı bir şekilde bildirimi görüyoruz ve bir süre geçtikten sonra bildirimler bu alt kısma düşüyor. Gördüğünüz gibi bildirimleri buradan bu şekilde okuyabiliyoruz. Çok uzun bir mesaj geldiği zaman mesajın içeriğinin bir kısmını kırpabiliyor. Ancak mesajı genel olarak anlayacak seviyede bize bilgi veriyor bildirimlerle ilgili ve bu şekilde 2 sohbetten 3 mesaj, 3 sohbetten 5 mesaj şeklinde mesajlar biriktiği zaman bu şekilde bildirimler de verebiliyor saatimiz. Şimdi de saatimizin hoparlör son ses yüksekliğine bakalım. Telefon ile saatin hoparlörünü bir kıyaslayalım ve mikrofon testi ile ilgili de yorumlarımızı yapalım.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için 0'ı tuşlayın. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için 1'i,
İşlemleri için 2'yi, bankacılık işlemleri için 3'ü, internet şube ve mobil
için 4'ü, TFX Target ve yatırım işlemleri için 5'i, kampanya ve ürünler için 6'yı tuş.
Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi.
For English, press 9. للغة العربية.
Dinlediğiniz kayıttan da anlayabileceğiniz gibi saatimizin hoparlör son ses yüksekliği çok iyi seviyede arkadaşlar. Gerçekten hoparlör konusunda yüksek bir ses sunduğunu bize söyleyebiliriz saatimizin. Telefon görüşmelerinde karşı tarafı net bir şekilde duyuyorsunuz. Sesiniz de karşı tarafa biraz parazitli olsa da genel olarak iyi bir şekilde ulaşıyor. Özellikle sessiz ortamlarda telefon görüşmesi yaparken anlaşmada herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bu şekilde bir telefon görüşme performans kalitemiz var.
Bu saatte dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de WearFit Pro uygulaması üzerinden iki kişinin birbirini GPS üzerinden takip etme özelliği gelmiş durumda. Aynı zamanda uygulama üzerinden birbirinizi görebildiğiniz gibi saat üzerinden de gördüğünüz bu bayrak işaretine bastığınız zaman, gerekli izinleri verdiğiniz zaman buradan karşı tarafı takip edebiliyorsunuz. Bu da özellikle çocuk saati olarak kullanılabileceği anlamına gelebilir bu saatimizin. Aynı zamanda bu saati yanınıza taşımanıza gerek yok. Telefondaki WearFit Pro uygulamasını yüklemeniz ve telefon sadece yanında olsa da yine takip özelliği bu saatte bulunuyor, eklenmiş durumda. Kolunuzu çevirdiğiniz zaman saatin uyanma hareketine vermiş olduğu tepkiler gayet başarılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolunuzu çevirdiğiniz zaman otomatik olarak saat size hemen yanıt veriyor. Bu konularda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu arada saatimizin batarya performansında bahsetmiş olalım. 230 mAh bir batarya bulunuyor demiştik. Bu 230 mAh bir batarya bize bir gün ila 1,5 gün arasında yetiyor. Bu şekilde bir batarya performansımız bulunuyor saatimizde normal kullanımlarda. Şimdi menü içeriğine giriş yapmak istiyorum. Menü içeriği olarak saatimizde yine nabız, kandaki oksijen miktarı ölçümü, uyku takibi gibi kısımlar bulunuyor. Şurada bir tansiyon ölçme bölümü eklenmiş saate. Burada yine veri kısmımız bulunuyor. Kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı gösteren bir veri kısmı burada grafiksel olarak bize detaylı bir bilgi veriyor. Şu kısımda kandaki oksijen miktarı ölçüm kısmını görüyorsunuz. Yine burada dış mekan sporları olarak ayrılmış olarak dış mekan sporlarını görüyorsunuz. Yürüme, dağcılık, mekik gibi. Bir de kapalı alan sporları var. Onları da birazdan göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz aktivitelerin kaydedildiği ve burada tansiyon ölçümünün kaydedildiği kısımlar var. Şu kısımda gördüğünüz gibi bir nefes alma egzersiz bölümü konulmuş. Yine menü içeriğine devam edecek olursak bu kısımda bir kronometre bölümümüz var. Kronometre bölümü de bu saatimize yine eklenmiş. Özellikle spor yaparken işinize yarayabilir. Burada kapalı alan aktivitelerini görüyorsunuz. Bu spor modlarında saatimiz destekliyor. Mekik, şınav gibi modlar burada bulunuyor. Yine şurada rehber kısmını görüyorsunuz. Buradan direkt çevirici ve rehber kısımlarına giriş yapabiliyorsunuz. Burada bir hava durumu bölümümüz yine eklenmiş saatimize. Şu kısımda bir hesap makinesi bölümümüz var. Burada müzik takip bölümümüz var. Sadece saat üzerinden çalan müzikleri kontrol edebiliyoruz. Telefon üzerinden çalan müzikleri kontrol edemiyoruz bu saatimizde. Şu kısımda uygulamayla beraber kullanabileceğimiz bir fotoğraf çekme bölümü var. Saati salladığımız zaman, uygulamayı da açtığımız zaman fotoğraf bölümünü oradan fotoğraf çekebiliyoruz saati kullanarak. Yine Apple telefonlarda kullanabileceğimiz Hey Siri özelliği bu saatimizde bulunuyor. Bu kısımda gördüğünüz gibi ayarlar kısmımız var. Ayarlar kısmının en başında ekran parlaklığını arttırıp azaltabileceğimiz, 30 saniyeye kadar ekranın açık kalma süresini ayarlayabileceğimiz kısımlar yer alıyor.
Burada da yine ekran kapama süresini görüyorsunuz. Şu kısımda telefon ayarları kısmımız var. Bu kısmı aktif hale getirdiğim zaman aramaları, çağrıları, mesajları sessiz hale getirip kapatabiliyorsunuz. Burada dil ayarları bölümümüz var. Ses ve titreşim bölümleri var. Burada gelen çağrının sesini arttırıp azaltma, gelen bildirimlerde titreşimi açıp kapatma ya da titreşimin yoğunluğunu arttırıp azaltma özellikleri yine eklenmiş durumda. Burada dil ayarları bölümü görüyorsunuz. Türkçe dil ve karakter desteğimiz bulunuyor. Burada bir parola kısmımız var. Saatin ana ekranına parola koyabiliyoruz. Ancak uyarıyorum bu konuyla ilgili. Eğer şifreyi unutursanız bir daha saati kullanamazsınız. Yani koyduğunuz şifreyi unutmamanız lazım. Ona göre koymanızı tavsiye ederim. Saatimizin ayarlar kısmında genel olarak bu şekildeydi. Burada uygulamalar bölümü var. Saate yeni gelen özelliklerden bir tanesi de Wear Fit Pro uygulaması ile birlikte saate uygulama ekleyebiliyoruz. Bu uygulamaların detaylarından bahsedeceğim. Kan şekeri ve nefes hızından bahsedeyim önce. Kan şekeri ve nefes hızını kaydettiği bir uygulama olarak saate eklenmiş durumda. Bu menü tarzlarında gördüğünüz gibi üst tuşu aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu kısımları da göstermiş olalım. Şimdi uygulamanın kurulum ve giriş aşamasına gelelim. Wear Fit Pro uygulamasını kullanıyor dedik. Öncelikle Wear Fit Pro uygulamasını yüklüyoruz ve burada gördüğünüz gibi gerekli izinleri saatimize veriyoruz. Bu izinleri verdikten sonra saat bize bir yönlendirme yapacak. Burada gördüğünüz gibi zaten uygulama gerekli izinleri istiyor ve Google ile bir giriş yapmanızı istiyor Gmail hesabınızla. Bu girişi yaptıktan sonra devam edelim. Ben girişimi yaptım. Bu şekilde yine sizden bazı izinler istiyor. Bu izinleri vermeniz gerekiyor. Daha sonra gerekli izinleri verdiğinizi size göstermek için birkaç bildirim daha veriyor uygulama ve bu şekilde ilk başta uygulama üzerinden saati eklememiz gerekiyor. Eğer Bluetooth üzerinden ilk saati eklersek uygulama üzerinden saatiniz görünmeyecektir. O yüzden ilk olarak uygulama üzerinden saati eklemeniz gerekiyor. Burada bastığınız zaman gördüğünüz gibi HW37 olarak saatimiz çıktı ve bu şekilde başarılı bir eşleşme yapılmış oldu. Ve hemen Bluetooth kısmına geçiyoruz. Bluetooth kısmında da Watch Call olarak saatimizi göreceğiz burada ve bastıktan sonra ilk öncesinde tabii ki buradan aramalar için kısmı aktif hale getirmemiz gerekiyor saat üzerinde. Daha sonra Bluetooth üzerinde gözükecektir saatimiz. Burada Watch Call olarak saatimiz çıktı. Bastığımız zaman gerekli izni verdikten sonra aramalar ve ses için izin vermiş oluyoruz saatimize. Ancak bu aramalar kısmı tamam ama ses kısmını kapatmamız gerekiyor bence.
Çünkü bu kısmı kapatmazsanız telefon üzerinden çaldığınız bütün sesler saat üzerinden çalacaktır. Bu da istemediğimiz bir şey. Şimdi size şu en önemli kısımlardan bir tanesi olan kadran kısımlarını göstermek istiyorum. Yine özelleştirebilir kadranlarımızın yanında burada görmüş olduğunuz kadranları da saatinize yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kısımda özellikle Watch 7'nin orijinal kadranları da bulunuyor. Burada tek değişik özelleştirilmiş, yine hareketli ve sabit olmak üzere farklı temalar bulunuyor. Bu temaların bir kısmı paralı, bir kısmı ücretsiz. Ancak ücretsiz olan temalar bize hayli hayli yetiyor diyebilirim. Birçok ücretsiz tema burada bulunuyor. Şöyle hızlı hızlı size bu temaları göstermek istiyorum. Bu temaları bir göz atmanız için tek tek size böyle yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Birçok tema var. Onlarca farklı tema var burada. Gördüğünüz gibi değişik temalarımız da bulunuyor. Şöyle onlarca tema olduğu için biraz daha hızlı geçiyorum. Gördüğünüz gibi tema kısımlarımız gayet dolu dolu yer alıyor. Şu kısımda gördüğünüz gibi uygulamalar kısmı gelmiş güncellemeyle Wear Fit Pro uygulamasına. Buradan farklı uygulamalar da geleceğini söylüyor Wear Fit Pro uygulaması. Yani saatimize uygulama yükleyebileceğiz yakın zamanda Wear Fit Pro üzerinden. Bu gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Birazdan en önemli özelliklerden bir tanesi olan GPS takibini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden, ana uygulamalar üzerinden bildirim alabiliyoruz ve buradan ayarlayabiliyoruz. Hava durumu, alarm kurma, oturma ve su içme hatırlatıcısı kısımları yine uygulamamızda bulunuyor. Burada fotoğraf çekme bölümü var. Bu kısmı aktif hale getirdikten sonra saati shutter özelliğini kullanabiliyoruz. Yani saati bu şekilde salladığımız zaman uygulama üzerinden fotoğraflar çekebiliyoruz. Yine sık görüşülenler kısmı ve saati bul kısmını görüyorsunuz. Bu saati bul kısmında bastıktan sonra titreşimli olarak saat bize yanıt veriyor. Sık görüşülenler kısmına da 8 kişi ekleyebiliyoruz. Ancak gelen aramalarda herhangi bir şekilde kişinin ismini göremiyoruz. Wear Fit Pro uygulamasını kullanan bütün saatlerde bu şekilde, ancak yakında bir güncellemeyle bence artık bu soruna bir çözüm getirmelerini bekliyorum ben. Uygulamanın bu kısmında GPS bölümünü görüyorsunuz. Bu kısımdan spor modlarını başlattığınız zaman GPS üzerinden saatinizi ve gezmiş olduğunuz yerleri takip edebiliyorsunuz. Bu kısımda da görmüş olduğunuz gibi sağlık uygulama bölümlerimiz var ve burada da farklı ayarlar bulunuyor. Sağlık uygulama bölümü demişken o kısmı da atlamayalım. Nabız ve kandaki oksijen miktarı ölçüm testlerini yaptığımız zaman nabız konusunda yaklaşık bir 5-6 birim fark oluştu medikal bir cihaz olan pulse oksimetremizle. Kandaki oksijen miktarı ölçümlerinde de doğru bir sonuç vermedi saatimiz. Bu şekilde bir sağlık uygulama testleri bulunuyor. Uygulamaya devam edecek olursak bu GPS takip bölümünü size göstermek istiyorum. Buradan GPS takip bölümüne giriyorsunuz. Önceden takip etmediğiniz kişi, takip etmek istediğiniz kişi WearFit Pro uygulamasını indirip kayıt yapmış olması gerekiyor. Ve şu kısımdan gördüğünüz gibi karşı tarafın kare kodunu okutmanız gerekiyor. Ben bu şekilde bir hızlı giriş sağladım. Kare kodu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu WearFit Pro uygulamasının kişiye özel kare kodu ve buradan da kare kod okuyucu kısmını çalıştırıyorsunuz ve karşı tarafın bu şekilde hem bilgilerini hem GPS takibini alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha sonra şu kısımdan onay yapmanız gerekiyor. Buradan kişiyi onayladıktan sonra artık birbirinizi takip etmeye başlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında ise gördüğünüz gibi kişinin nerede olduğunu, size yakınlık derecesini, burada işte kalp atış hızından tutun tansiyon, farklı bilgilerine kadar ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda saat üzerinden de şu bayraklı kısımdan burada takip ettiğiniz kişiyi yine yakınlık kısımlarını ve nerede olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Dediğim gibi saati yanınızda taşımanıza gerek yok. Uygulamayı telefonunuza yüklemeniz gerekiyor ve konum kısımlarının aktif olması gerekiyor telefonda. Bu şekilde birbirinizi takip edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Evet, genel olarak saatimizin özellikleri ve performansı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bütün detaylarını size bu video içerisinde anlatmaya çalıştım. Uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Videonun açıklama kısmına yine getirtmiş olduğum satış linkini, Trendyol satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Güncel fiyat bilgisi ve satın almak için bu linki kontrol etmenizi öneriyorum. Videomuz bu kadardı. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.